Şu anda muhtarımız Recep Bey, sevgili Adem Kocamaz Bey ve ben Sinan Yıldırım köyümüzün enerji panellerinin üzerindeki karları temizliyoruz. Buz tuttuğu için biraz zorlanıyoruz ama yapmak zorundayız. Çünkü enerji gelmese köyümüzde su da gelmeyecek. Onun için pür dikkat çalışıyoruz. Aynı zamanda spor yapmış oluyoruz. Hayatımızdan da çok memnunuz.
Ayaklarımız da çok üşüyor.
Ademciğim, evet dinliyorum seni.
Ayaklarımız da çok üşüyor.
Şu şeyi çıkarsan Adem, maskeyi. Evet. Başka Ademciğim?
Çalışıyoruz işte.
Allah razı olsun Adem senden.
Cümlemizden cümlemizden.
Muhtarım sen ne diyorsun?
Ben şu anda yorgunluktan bir şey diyecek halim yok.
Evet, muhtarı duydunuz. Daha iyi günler onun. Daha çok çalıştıracağız onu. Hepinize teşekkür ediyoruz. Tüm köy halkımıza sevgiler, selamlar sunuyoruz. Allah'a emanet olun.